Arkadaşlar selamlar. Excel'in yeni gelen bir iki tane fonksiyondan bahsedeceğiz bu videomuzda. Bir önceki videomuzda ilgili bölümlerin değerlerini çıkarmıştık. Toplam ilgili bölgedeki bölümlerin satış sayısı, toplam fiyatlar, ortalama, en büyük, en küçük fiyatlar. Arkadaşlar yeni bir bölüm eklendi sisteme. Mesela şuradaki bölümün adı ABC oldu. ABC burada yok. Ben buraya tekrar mı ABC'yi ekleyeceğim hesaplamayı yapmak için? Ben istiyorum ki buraya eklenen yapı otomatik şuraya dahil olsun. Ben buraya DEF dedim. DEF burada yok. Arkadaşlar şunu yapabilirim. Aralığı seçerim. Ctrl C. Gelirim istediğim yere. Yapıştırırım. Data sekmesinden Remove Duplicates derim. Remove Duplicates tekrarlananları, yinelenenleri kaldır. Seçilen tablodaki tekrar edilen kayıtları teke düşürür. Ben her seferinde yeni kayıt ekledikçe bunu mu yapacağım? Ben istiyorum ki eklenen yeni kayıtlar buraya otomatik eklensin. Buraya otomatik eklensin. Arkadaşlar kullanacağım fonksiyon eşittir unique. Eşittir unique diyorsunuz. Aralığı seçiyorsunuz. Türkçe kullananlar benzersiz. Eşittir benzersiz. Aralığı seçip parantezi kapattığımda Enter'a bastım. Bakın bilgisayar bütün kayıtlardan birer tane getirdi karşıma. Buraya yeni bir kayıt eklendi. ABC. Bakın ABC otomatik sisteme düştüm. DEF otomatik sisteme düştüm. Gayet hızlı bir şekilde eklenen kayıtların buradaki listeye aktarımını sağladım. Bunlar sıralı gelmedi. Ben bunları sıralı getirmek istiyorum. Sıralama olayına bir sonraki videoda girelim isterseniz. Şimdilik benzersiz. Benzersiz unique fonksiyonu seçilen aralıktaki kayıtları birer kez karşıma getirir. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.